Herkese merhabalar arkadaşlar. on altı Aralık Salı günü sekiz koşulu Adana programı ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. sekiz koşuda bugün iki tane altılı ganyan oyunumuz bulunmaktadır. Bütün koşular kum pistte yapılacak arkadaşlar. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Tahmin ve yorumlarımıza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. Ya bu hatırlatmaları yaptıktan sonra şimdi geçelim sekiz koşulu Adana tahminlerimize ve yorumlarımıza. Birinci koşu saat iki buçukta başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. on dört gün önceki yarışında tabelada dördüncülük yapan bir numaralı Earthquake Eray Çizik ile favorimdir. Müslüm Çelik ile beş numaralı mister Olcay bir numaralı Earthquake'in ciddi rakibi olacaktır. İlk çıktığı kum yarışını Ertuğrul Cankılıç ile üçüncü bitiren, bu sefer Ahmet Çelik ile start alacak sekiz numaralı Oriri burada ihmale gelmeyecek safkandır. Ha, bu üç safkanı bu koşuda yeterli görüyorum. Ha, bir numaralı Earthquake, beş numaralı mister Olcay ve sekiz numaralı Oriri şeklinde yazarak on atımızın start alacağı birinci altılımızın birinci koşusunu bu üç at ile geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. İkinci koşu saat üçte başlayacak. üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. King of the City'ye fotoya yakın üstünlük kurup boyun farkıyla kazanırken üst üste ikinci galibiyetini alan iki numaralı Best of Anadolu burada da kazanmaya yakın görüyorum. Benim favori atımdır. sekiz gün önce çıktığı yarışını Çetin Akpolat ile kazanma başarısı gösteren, bu sefer Hişman Çizik ile start alacak dört numaralı Land Rover iki numaralı Best of Anadolu'nun ciddi rakibi olacaktır. Ha, bu iki safkanı burada yeterli görüyorum küçük kuponlar için. Ama burada bir sürpriz yapmasını beklediğim bir numaralı Monsieur Göksu'yu Aprantisi Mehmet Kıyak ile geniş kuponlar için önereceğim arkadaşlar. Yani iki numara Best of Anadolu ve dört numara Land Rover küçük kuponlarda yeterli gördüğüm safkanlardır. bir numara Monsieur Göksu'nun burada bir sürpriz yapmasını bekliyorum ve geniş kupon denemesi yapabiliriz diye öneriyorum bu safkanı da. Geçelim sıradaki koşuya. Üçüncü koşu saat üç buçukta başlayacak. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar.
İlk metrelerden itibaren yarışın liderliğini bir numaralı Schatz dışından gelen Very Legend'a fotoya yakın bir boy ile geçilerek ikinci oldu. Ya formu gayet iyi olan bu safkanın ben burada kazanmaya en yakın safkan olarak görüyorum. Benim burada favori atımdır. Son çıktığı yarışında sonlarda güçlü gelerek farkı yarım boya kadar düşürerek ikinci olan ve o günkü yaptığı bir on altı elli beşlik derecesiyle dikkat çeken üç numaralı Altınorda Salih Çelik ile bir numaralı Schatz'ın ciddi rakibi olacaktır. Yine son iki yarışında formunu bulmaya başlayan ve son ikinciliğiyle bu yarışta kazanmaya yakın olduğunu gösteren altı numaralı Pekercan Mehmet Salih Çelik ile diğer şans verdiğim safkandır. Bu üç safkan bu koşuda ön planda gözüküyor ve küçük kuponlar için yeterlidir. beş numaralı Leon Icardi ve de sekiz numaralı Speak and Spain yazarak on bir atın start alacağı bu koşuda beş at ile geniş kupona çıkabiliriz. Yani bir numaralı Schatz, üç numaralı Altınorda ve altı numaralı Pekercan küçük kuponlarda yeterli gördüğüm safkanlardır. Line Icardi ve sekiz numaralı Speak and Spain yazarak bu koşuyu beş at ile geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Geçtim sıradaki koşuya. Dördüncü koşu saat dörtte başlayacak. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre kum piste çıkacaklar. Sonlarda rakibiyle arasındaki farkı kapatıp ilerleyen metrelerde, metrelerde rakibine üstünlük kurduğu gibi farkı üç boya çıkartıp kazanırken bir kırk nokta yetmiş sekizlik derecesiyle de dikkat çeken, Hişman Çizik ile de ikide bir yapan dört numaralı Sena Nisa benim burada favori atımdır. İlk kez start aldığı yarışa ön grupta başlayıp son dört yüzde liderliğini alıp rakiplerine de karşı gelerek kazanan on numaralı Frozen Love ikinci yarışını da Burhan Kılıç ile kazanmak için piste çıkacak. dört numaralı Sena Nisa'nın ciddi rakibi olacaktır. Bu iki safkan da bu koşuda ön planda gözüküp küçük kuponlar için yeterlidir bana göre. iki numaralı Kirazlı Ertuğrul Can Kılıç ile ve de on iki numaralı Pak İltan Eray Çizik ile geniş kuponlar için e, bu koşuda öneriyorum arkadaşlar. Yani dört numara Sena Nisa ve on numara Frozen Love küçük kuponlarda yeterli gördüğüm safkanlardır. iki numaralı Kirazlı, on iki numaralı Pak İltan yazarak on iki atın start alacağı bu koşuyu bu dört at ile geniş kupona çıkabiliriz diye yorumladım arkadaşlar.
Geçtim sıradaki koşuya. Beşinci koşu saat dört buçukta başlayacak. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Kısa vade altı Kozan Belediyesi koşusu. bir numaralı Rain Siol ve beş numaralı Hulagü Khan ekürü koşacaklar. Son çıktığı kısa vade sekiz yarışında süratli tempoda giden yarışta bekleme yaparak virajı gerilerde dönen bir numaralı Rain Siol en dış kulvardan sonlarda güçlü sprintiyle gelip ikinci oldu. Yani formu çok iyi olan Safkan'ın yine gerilerden gelip sonlarda etkili sprintiyle ekürüsünün de yardımıyla kazanmasını bekliyorum. Yani bir numaralı Rain Siol Ahmet Çelik ile benim burada banko tek olarak bırakacağım safkandır. Yani rakip isteyenlere son yarışını kazanma başarısı gösteren iki numaralı Gardaşov önereceğim safkandır. Yani ikililerden bir numaralı Rain Siol Ahmet Çelik ile benim burada banko tekimdir. Geçelim sıradaki koşuya. Altıncı koşu saat beşte başlayacak. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Best of Anadolu'ya boyun farkıyla geçilerek ikinci olan iki numaralı King of the City Eray Çizik ile favorimdir. Salih Çelik ile dört numaralı Nisanur Hatırası ikinci sırada şans vereceğim safkandır. Velat Demir ile bir numaralı Tortuga burada ihmale gelmeyecek safkandır. Yani dokuz atın start aldığı bu koşuda bu üç safkan da küçük kuponlar için e, bana göre yeterlidir. Ama ben burada üç numaralı Bodo Usta Ahmet Çelik ile ve beş numaralı Loto Show Ferit Yardımcı ile geniş kuponlar için bu iki safkanı da önereceğim arkadaşlar. Yani iki numaralı King of the City ve dört numaralı Nisanur Hatırası, bir numaralı Tortuga küçük kuponlarda yeterli gördüğüm safkanlardır. üç numara Bodo Usta ve beş numaralı Loto Show yazarak dokuz atımızın start alacağı bu koşuda beş at ile geniş kupona çıkabiliriz diye düşünüyorum. Geçtim sıradaki koşumuzu. yedinci koşu saat beş buçukta başlayacak. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Yani ilk çıktığı yarışından boyun farkı ile ikincilik elde eden yedi numaralı Secret Storm Mehmet Salih Çelik ile burada benim favorimdir.
İlk startından dördüncülük ile ayrılan üç numaralı Hellas Hişman Çizik ile sekiz numaralı Şamar Ahmet Çelik ile yazarak bu koşuda bu üç atı yeterli görüyorum. Yani yedi numara Secret Storm, üç numara Hellas ve sekiz numaralı Şamar yazarak on bir atımızın start alacağı bu koşuyu üç at ile geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim sıradaki koşuya. Son koşumuz sekizinci koşu saat altıda başlayacak. dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkacaklar. Yarışı ön grupta başlayıp son dört yüzde liderliği alıp kazanma başarısı gösteren on iki numaralı Uçan Kafkaslı benim burada favori atımdır. altı numaralı Çelik Sement ikinci sırada şans vereceğim safkandır. Son yarışındaki ikinciliğiyle dikkat çeken dört numaralı Kara Şimşek burada ihmale gelmeyecek safkandır. Ya bu üç safkan, bu üç safkan bana göre bu, bu üç safkan ile bana göre bu koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani on iki numaralı Uçan Kafkaslı, altı numaralı Çelik Sement ve dört numaralı Kara Şimşek yazarak on iki atın start alacağı bu koşuyu üç at ile geçebiliriz diye tahmin ediyorum. Antalya'da da sekiz koşulu iki altılı ganyan oyunumuz mevcuttur. Antalya tahmin videomuz da kanalımızda yayındadır. İzleyebilirsiniz arkadaşlar onu da. Burada bu videomuzun sonuna geldik. Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni butonuna basarsanız bize destek vermiş olursunuz. E şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.